Selamlar. Videoya hoş geldin. Sıralı maçtayız. Takımda dört tane yabancı var.
Smash them!
Mid tartışması oldu giriş ekranında. Eleman gelmiş Türk mürk diye laf atıyor. Tabii alt- altında kalmadık. Lafımızı söyledik de. Bu oyundaki Avrupalılar Türkleri görünce kuduruyorlar ya. Direkt küfür falan edenler oluyor. Eskiden Avrupa sunucusunda oynarken de başıma geliyordu bu tarz şeyler. Elemana bak, bizim evimizde bize şekil yapıyor. T R serverı kardeşim burası. Niye şekil yapıyorsun ki, değil mi? Böyle küfür edenlere küfürle cevap vermek doğru bir şey değil tabii. Ben de küfür etmedim. Senin o küçük totini taşıyacağım, no name yazdım. Böyle dalga geçmek daha çok kudurtuyor bu tarz insanları. Bize de bir tavsiye. Birisi sizin canınızı sıkarsa, küfür ederse falan ona sakın küfür etmeyin. Böyle gülerek dalga geçin abi. Kuduruyor var ya insanlar. Çıldırıyorlar böyle. Evet, bugün Xavier aldım. Xavier'la karşınızdayım. Ee, uzaklardan ulti atmak istiyorum. Maç sıkıntıya girerse support tarzı da yapabilirim. Zaten benim Xavier bildiğiniz üzere genelde support tarzı oluyor. Ya ben itemları tamam tam böyle vuracak şekilde olduğum zaman maç bitiyor ya da yirmi otuz tane asist alıyorum. Hiç şaşmaz açıkçası. Hep aynıdır. Burayı bir tık pushlayalım, aşağı gideceğim. Bana laf atan eleman Tamuz'du.
An ally has slain the turtle. Understood.
Güzel dürtüyoruz da buranın devamı gelmeyebilir ya. Buradan birazcık geriye çıkalım. Anlayacağım. O güzel oldu bu. Bu bayağı iyi oldu. Ben şu tap build'ini erkenden bir çıkayım. Aşağıda ne oluyor? Alucard keser herhalde onu. Kesemezse ultiyi patlatırım. Attım ultiyi. Bozdum onun base'ini. Kes asist alayım. Güzel.
Bir de yukarıya dönelim. Arkadaşlar beş on dakika fazla hasar vuramayacağım. Build'den dolayı. Ama bunlar yatırım build'i. Geleceğe yatırım. Şu bota bakın.
Request backup.
Şu şeyimi de bakın.
Okay.
<laughs> Adam bayıldı ya. Aman ha. Aman ha. Kule bana vurma bak. Kaç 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 geriye dur. Kaç geriye dur.
Ally has been slain.
Birazcık geri oyna. Kestin onu bu arada sen.
An enemy has been slain.
Tamam. Heh. Puşlarız burayı. Puşlarız. Puşlarız.
Request backup.
Hatta kuleyi de vururuz. Gold'umuzu da alırız. Kader saatini de erkenden bitirdik. Gerçi kader saatini hani e, mecbur değiliz artık devire çıkmaya. Job değişti. Artık büyü gücüne göre vuruyor ya. Manaya göre vurmuyor ama e, kader saati defans bakımından güzel olabilir açıkçası. Şöyle ultiyi salladım.
Enemy has been slain.
Biz atana kadar öldü bile.
Mega kill.
Parlayalım şöyle rakibi. Mia'ya gidelim tekrar. Ben böyle Mia'ya gitmeye devam edersem maç erken bitecek gibi.
Ally has
Gel keselim şunu.
initiate retreat. Killing spree.
Bir daha aşağıya dönelim. Bu bekleme süresi için alıyorum. Ya şey yapılabilir arkadaşlar, işte Asa, Job, böyle agresif bir build yapabilirsin.
Turret. Mega kill.
<laughs> Öyle şeye bak.
Shut down.
Ulti atacağım oraya ben. Oo, nasıl ya? O kadar sekiyor mu?
Your team destroyed a turret.
Bu adamlar ne diyor? Au inne dream magars vidavay. What you say lan? Benim İngilizce. Hello bro. Ben bu telefon şeyinde yazamıyorum ya. Arkadaşlar şunu bir kesin.
Slain.
Böyle bir saldırış yok.
Telefon klavyesinde o kadar iğrenç yazıyorum ki. Benden kötü yazan yoktur ya. Çok iddialıyım bu konuda. Yan ekranda bilmiyorum.
Request backup.
Telefondan yazmayı da hiç sevmiyorum ya. İnsanlar alıyor eline telefonu böyle akşama kadar böyle telefonda mesajlaşıyorlar ya. Nasıl yapıyorlar ben anlamıyorum ya. Çok üşeniyorum açıkçası. Hop. Zınk. Vurdum oraya.
Team destroyed. Killing spree.
Aldım asistimi. Aa, gel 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 gel.
Backup.
Gel gel, güzel sattı. Aç gözlülük yaptı. Öldü.
An ally has slain the turtle.
Vurdum. Keserlerse asist alırım. Mia'yı yalnız bırakmazsak iyi olur. O Mia oradan ayrılmayacak.
Our turret.
O tapı salma kankacığım. Öldük.
Attack.
Güzel.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Böceğe bakabilecek var mı?
Down.
Tuttum onu. Şuradan böyle koysak güzel.
Kill.
Ally has been slain.
Evet, bize laf atan adam
Team destroyed a turret.
şaşırtmıyor. Oynayışa bak. Ya genelde hep böyle oluyor ya. Giriş ekranında böyle insanlara saldıran tipler mal gibi. <laughs> Ya cidden tutamayacağım kendimi bu konuda. Hani nazik davranamayacağım abi. Cidden böyle oluyor ya. Neden böyle oluyor arkadaşlar? Bu sebebi ne? Aa abi. Neyse öldü yine. Aa ölmedi. Abi otomatik bastım. Nereye gittin ya? Çıkacaksın ki o böceğin içinden. Çıkacaksın oradan.
Ally has been slain. Your team destroyed enemy.
Kaçamazsın oğlum. Al. Al bunu kafana. Al. Öldü mü? Ölmedi adam. Vallahi adam ölmedi.
Initiate retreat down.
Bayağı iğrenç oynadım ya.
Kill.
Eagle bana mı geliyorsun? Geldi mi şu an? Gece otuz bir. Güzel nickmiş bu arada. Beğendim.
Shut down. An ally has been slain. Our turret has been destroyed.
V R ne split mi split? Aa ulti. Ulti yardım et.
Down.
Ah be. Bir saniye önceden geldi ulti.
Down.
Neyse ilk ölümümüzü gerçekleştirdik.
Been destroyed.
Hayırlı olsun.
Our turret is under attack. Our turret is under attack.
Geliyorum oraya doğru.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Abi şuna bakın. Bu deli çok vuruyor.
An enemy has
Tamam devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et.
Our turret is under attack. Ally initiate retreat.
Ölmedin mi gerçekten ya? Nasıl ölmezsin ki?
Been destroyed. An enemy has been slain.
Azıcık canla.
Turret is under attack. Launch attack.
Nasıl ya? Ben satarım bu kadar saatini o zaman.
Our inhibitor turret is under attack.
Vallahi satarım ya. Giderim.
Destroyed.
Kan kanatları falan alırım abi. Bayağı damage'i çok düşmüş. Ya bunun bilincinde olarak çıktım bu build'e. Ama ne bileyim can versin diye çıktım da pişman oldum şu an. Ya şu an eski job olsaydı yamulmuştu bunlar. Üzücü.
Ya Jop'u niye değiştiriyorsun ki? Zaten şöyle bir item var. Büyü gücünü katlıyor. Ne, ne mantık yani.
Ally has been killing spree.
Yamuldular. Bu da yamuldu. Yat oğlum aşağı.
Double kill.
Oynayacağım. Kaçtı mı geriye doğru?
Your team destroyed
Oy şuradaki farma bak. Yok yok onu yapma, onu yapma.
Initiate retreat.
Onu yapma. Atma riske. Atma riske.
Retreat.
Gerek yok. Bak bedava lord vereceksin o adama. Tuttum neyse.
Mega kill.
Ulan var ya. Tutmasam adamı yamulacaktın ha.
Request backup.
Bir sinirlendireyim de kafa sike falan atsın. Abi yanlış yaptım. Al bakayım şunu kafana. Sen de öl.
Spree.
Elim yanlışlıkla çarptı. Gerçekten. Ne haber? Oğlum seni ne tilt ettim ben ya? Gece otuz bir. Vur gece otuz bire. Buradan base'e doğru atsam diğeri ölür mü?
An enemy has been slain.
Ve bu biraz abartı bir şeydi galiba. Teşekkür ederim.
Request backup. Understood.
Aa. <laughs> Yemesin kanka. Yemesin de yani. Neden tilt olmadı ki? Ben se- tilt oldu sandım. Misillemelere bak. Medine'deki klan savaşı fight'ı. Devam et. Base'e gidiyorum. Yamulttuk fight ya. Bir base'e gidelim. Burayı bir tutalım arkadaşlar.
Our turret has been destroyed. Base is under attack.
Oğlum adama sövme lan. Belki biz iyi oynuyoruzdur yani. Sövme o kadar adama ya. Erken maç bitti. Adam bana değil kendi takımındaki adamı tilt oldu.
Victory!
Ne bekliyorduk, karşımıza neler çıktı. Evet, bayağı keli, keyifli bir maçtı arkadaşlar. Şu bana laf atan Lale gümüş aldı. Ben M V P aldım. Dedim ama senin o küçük totini taşıyacağım dedim. Tabii böyle demedim. Sarı dolar yememek için bu şekilde anlatıyorum. Ve taşıdım. yüzde otuz dört hasar vurmuşuz. Şöyle ona da bir merhaba diyelim. O anlar mesajı. Evet dostlar, videoya like atarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.